Kara bulutlarda bir şimşek çaktı Çatlayan yer tohuma kuca açtı Kara bulutlarda bir şimşek çaktı Çatlayan yer tohuma kuca kaçtı Çöplükte gül yetişmeye başladı Yağmurlar dindi bir güneş doğuyor Çöplükte gül yetişmeye başladı Yağmurlar dindi bir güneş doğuyor Çoğaldı ölüme sevda çekenler Bahçesine ilahi aşk ekenler Çoğaldı ölüme sevda çekenler Bahçesine ilahi aşk ekenler Zevkle şehadet şerbeti içenler Müjde veriyor doğuyor zevkle şehadet şerbeti içerler müjde veriyor bir güneş doğuyor akabede biat edenler de Kalbimde hicrete gidenler deli Akabede biat edenler Kalbimde hicrete gidenler deli Cesedimi alıp gelen deneyim. Buna aşılma bir güneş doğuyor. Cesedimi alıp gelenler deneyim. Buna aşılma 那些。<noise> <noise>